Ve ekmeklerin hepsi bitmiş çünkü burada fırın ekmeği yapılıyor.
Alalım. O süper ekmek.
Aynen, gidelim. Oraya götürmeyi başarmıştım depremden beri. Bu güzellik ne? Ne bir Acaba onunla biraz videoyu çeksem mi? Arkadaşlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Şimdi Türk markete geldik. Ee, Türk marketine yani. Ee, bulgur, salça ve baharat eksiğimiz var. Tabii ki hiçbir yerin tadı, lezzeti bizim köklerimiz, bizim mutfağımız gibi olmuyor. O yüzden şanslıyız. Buraya daha önce göç edenler sağ olsunlar. Onlar sayesinde burada şu anda Türk marketleri var. Birazdan size içeriği de gösteririm. Yani çoğunlukla Türkiye'de ne bulabiliyorsak burada buluyoruz çok şükür. Dediğim gibi daha önce göç edenler sağ olsunlar. Öyle, kanalıma abone oldunuz mu? Ve birazdan içeride görüşmek üzere.
Uh. Dankek.
Evet. Burcu biber salçası tatlı ve acı şekilde. Ben Burcu markasını beğeniyorum. İyi lezzet veriyor bence yemeklere salçayla ilgili. Onları alıyorum.
Fiyatı ne kadar?
Ee, tatlı iki kırk dokuz. iki euro kırk dokuz sent. Aynı şekilde acı da aynı şekilde. Sanırsam domates az kalmıştı. Ee, sade domates salçası da bulursak iyi olacak. İşte buldum. O da bir doksan dokuz. Şey almadık ya. Hmm, alışveriş. Buraya mı koysak cam bunlar ama yuvarlanır.
Direkt aşağı.
Şuraya.
Makarna fiyatlarını göstereyim size. doksan dokuz. doksan dokuz kuruş. Piyale. Alalım bir tane. Uy. Lan.
Turşular var burada. Baharat kısımları. Bakın baharat fiyatları böyle. bir elli dokuz, doksan dokuz nane. Kuş üzümü bir yirmi dokuz. Marketin adı Ses Süpermarket değil mi?
Evet, ses.
Burada hep turşular var.
Bütün kimyon var bizim bu şey Antakya'da bir tane kek, kek diyorum.
Hı.
Simit yaparken kullanıyorlar bunu. O geldi aklıma.
Yani güzel bir şey. İnsanlar yıllar önce göçmüşler. Ve burada bizim için bir hayat hazırlamışlar.
Evet. Sağ olsunlar.
Yani şey demeyelim. Yani bazı ürünler gerçekten gerekiyor. Çünkü insanın alıştığı bir ağız lezzeti var. Bunu sürekli değiştirmek kolay bir şey değil. Bazen başka lezzetler isteyebilirsiniz ama.
Özellikle ben e, dışarıda bu arada yeni lezzetlere falan çok açığım ama evde yemek yaparken hep o kültür artık. Tabii artık bu yaşta da olduğumdan da kaynaklı olabilir. <laughs> Ama hep bizim ürünleri arıyorum yani. Ee, hani dışarıda yiyorum mesela Çin yemeği, Meksika yemeği, Amerika mutfağı vesaire ama evde yaparken hep bizim yemekleri tercih ediyorum.
Hı hı.
Yani arıyorum ve hani kafam belki ona programlı, hemen onları yapabiliyorum hemen.
Burada da baklava var. Halka tatlısı da satılıyormuş. Hmm. Pekmez, Türk reçelleri. Bu da Çaykur. Çaykur'un fiyatını merak ediyorum. Var mı Filiz çay? Bir göstersene bize fiyatına kadar.
Burada tiryaki çay var. yedi doksan dokuz Filiz. Burada dört elli.
yedi doksan dokuz. Siz yazın bakalım ne kadar Türkiye'de. Bu da dört buçuk mu yazıyor bu?
Filiz. Ee, aynen bu dört nokta elli.
Biz bunu seviyoruz. Bakalım fiyatını.
Ama ben bergamotla karıştırıyorum. Bergamot arıyorum şimdi.
Bugün bergamot. Tomurcuk yani. Bak burada.
Yok, o tomurcuğu değil ya.
Tomurcuğun fiyatı da
Başka bir tomurcuk olursa daha iyi.
iki on dokuzmuş bu da.
Hmm.
Çayın fiyatlarını söyleyelim. Gösterelim hatta. Böyle. Makarnacılar burada mı? Makarnayı bir daha göstereyim.
Geçen e, evimize bir suyla ilgili bir tesisat değiştirmeye geldiler. Çalışanlar Türk çıktı. Neyse ben de halihazırda çay yapmıştım. Çay ikram ettim. Ee, çalışanlardan biri çıkarken hani çok güzel olmuştu, içine ne koydunuz falan demişti. Ben çayı karıştırmayı çok seviyorum. Yani Ee, normal çay, içine bergamot, Earl Grey tea. Bir de bunların böyle ilk hasadı Yasmin mi, Yasemin mi öyle bir şey var ama o burada bulamıyorum.
Evet.
Türkiye'deyken ondan da biraz katabilirsiniz. Vardır sizin şeyde, marketlerde. Ya.
Bu da Ahmet Diyaz.
İşte damak tadı aynı lezzeti arıyor.
Ne? Bunlar var. Bunlar acaba İngiliz Breakfast Tea demlik başı mı yoksa şey mi?
Ya onlar böyle, ben Ahmet Tea'yi daha, ay, Ahmet Tea'yi daha önce denedim.
Karıştırma mı? Çünkü İngiliz Breakfast Tea şey ya. Çok güzel yaktım.
Evet. Biz bu bizim çaya alıştığımız için olabilir, çok şey geldi.
Ağır mı?
Ee, baskın değil işte. Çok soft.
Hmm.
Yumuşak içim.
Okay.
Bize öyle geliyor işte, dedim ya, her şey damak tadıyla ilgili.
Ya bu.
Hah, bir de şey, pirinç de alacağız.
Aa, burada pirinçler de var.
Aynen.
Bulgur pirinç.
Pilavlı.
Daha şu karışıktan alalım mı direkt bir tane? Ben seviyorum bunu.
Tamam, bir tane de karışık alalım.
Bu bulgur karışık. Mardin'de bu çok vardır böyle şehriyeli. Yani bakın fiyatlar da artık asgari ücretlinin alabileceği seviyede. Sen ne aldın?
Emrah, o fiyatlara girmeyelim. Kimsenin canını sıkmayalım.
Yani
Alabilen, alamayan var. Ülkeyi değiştirebilen, değiştiremeyen var. Kalmak isteyen, göçmek isteyen var. Herkesin durumu <laughs> zor ya vallahi.
ben gösteriyorum, bir şey demiyorum burada.
Ya yok, iyi yaptın.
İnsanların eleştirmiyorum burada.
İyi yaptın ya. Ee, hangi pirinçten alalım? Baldo mu alalım? Eli pilavlık pirinç mi?
Baldo. Pilav yapacaksan. Yani küçük al yine istersen de. Lezzetli kalmasın.
Aynen, zaten çok yer kaplasın da istemiyorum. Başka ne eksiğimiz vardı? Hmm. Mercimeğimiz var.
Hı hı.
Fasulye var.
Bir şey söyleyecektin sanki.
Hem
Seni takip etmiyorlar herhalde.
yok. Ha. <laughs> Evet, izleyip izleyip sonrasında çıkıyorlar. Bayağı izlenme var ama takipçi sayım az. O yüzden düzenli izlemek isterseniz ve abone olursanız çok sevinirim. <laughs>
Böyle basmatiler falan da varmış.
Ya bunlar beş kilo olur.
<laughs> Aslında
Büyük aileler ya da toptan belki de.
evet, valla her şey var bakın. Bunda konserve fasulyenin fiyatı.
Benim alacaklarım bitti. İstersen yavaştan çiçeği almaya gidelim OBI'ye.
Okay. Şey, ne söyleyeceksin?
Ne söyleyeyim? Çok güzel bir çiçek de aklım kalmıştı. <laughs> O yüzden OBI'ye uğrayacağız buradan sonra. Balkon için bir tane tatlı bir çiçek alacağım.
Bye.
Bye. Taze salatalık vardı, aldım. Aa, bayağı küçültülmüş, o yüzden aldım. Fakat şunu bilmiyorum. Buna ne, ne yemek yapıyorlar? Bilen varsa yazsın lütfen.
Yok ya.
Şununla ne yemek yapıyorsunuz?
İsmi Virsin Kohl diyor da bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de. Bana acayip geliyor.
O da lahana çeşidi.
Orada şeyler var, dolmalık patlıcanlar taze görünüyor. Ve ekmeklerin hepsi bitmiş çünkü burada fırın ekmeği yapılıyor.
Alalım. Evet, süper ekmekler vardı da yine kalmamış.
Şu sepetler aynen. Ya erken gelmemiz lazım bunun için. Bir kere denk geldik, bir kere alabildik. Onun dışında hep böyle bitiyor.
Ha, patlıcanlar burada.
Hmm. Ben diğerleri de
Hı hı.
Kapanacağı için kasa.
Öyle. Ses market.
Alışverişimiz seksen bir euro tuttu. Buradaki hububat, salça vesaire bize böyle bir iki ay falan yetiyor yani. Çoğunlukla evde yemek yapıyoruz. Ve yetiyor. Çay da var bu arada içinde. İşte birkaç Türk peyniri, zeytin ve aa, ne derler? Sucuk falan da var. Öyle fiyatlar. Bu da Türkiye sevdalısı. <laughs>
Zeytini dayanamadı başta.
Evet. Bu damak tadı çok ilginç bir şey. Çok çok ilginç bir şey. Dünyanın neresine giderseniz gidin. İnsan arıyor. Biraz arıyor yani. Bir defa Almanya'da gördüm ve bayılıyorum. Adı An Anemone Japonica'ymış. Çok ilginç bir ismi var. Orada başka bir şey daha var. Ona da bakacağım şimdi. Bunun hepsi tomurcuk farklı ama burada var bir tane açamadım. Oo, bu bayağı ağır. Evet, bayağı güzel tomurcukları. Okey, bu olsun. Ya ama şey, hangisi bu ya? İsmine bakayım.
Aynen. Ama biri daha koyu, biri daha açık. Benim istediğim buydu ya sanırsam.
Bunu niye almıyorsun?
Hı?
Niye almıyorsun?
Hayır, şeye bakıyorum. Kıyaslıyorum.
Hmm. Okay.
Aynen, bu benimki.
Tamam.
Şuna bak Emrah. Şunu göstersene aşkım. Şunun güzelliğine bak, gerçek değil gibi ya. Kadife. Acayip güzel. Ay, çok kararsız kaldım. Keşke diğerinde miniyi olsaydı. <laughs> Ben e, böyle biraz çiçek hastasıyım. Biraz değil, bayağı çiçek hastasıyım. Ve genellikle aklım aldıklarımda değil, almadıklarımda. Daha içeride bayağı geniş bölge var. Çiçek dolu. Ama ben özellikle bunun için geldim bugün. Bak içeride mi o, dışarıda mı?
Ne alacaksın?
Kor. Oradaki bayağı büyük, şu ağır.
Okay.
Bugün yuka çiçeği var indirimde.
Strom selbst erzeugen, Heizkosten senken. Mit Photovoltaik und Wärmepumpe machst du dein Zuhause energieeffizient und zukunftssicher.
Allah'ım nasıl güzelsin sen.
Wie du eine geeignete Fachfirma findest?
Çok güzel sepetine bak.
Ganz einfach. Obi vermittelt dir qualifizierte Betriebe aus deiner Region.
Çok tatlı yapmışlar.
Spar dir Zeit und Nerven und
Ha. Şuna bak. Çok tatlı ya. İnanılmaz bayıldım sana. Bayıldım ya.
Aklım alamadıklarımda dediğim gibi. <laughs> Ya ev bahçe olsa alayım koyayım çok güzel ama balkon için çok sıkış tıkış oluyor ama gel de vazgeç şimdi. Gel de vazgeç. Zor.
Hı.
Aşkım buna bak. Bu ne? Sen nesin böyle? Allah'ım. Fernet ya.
Beklesene, domatese benziyor.
Çok ilginç. Ya işte gerçekten dışarı muhtemelen o yüzden kış dediği o.
Kış bitkisiymiş bunlar ama. Hı.
Yani soğuğa dayanıklı anlamında.
Soğuğa dayanıklı herhalde.
Şu Almanya'da gördüğüm çiçek çeşitleri mükemmel. Erişilebilir yani. O da çok güzel. Bunlar da çok güzel. Yine bahçeli evlerde çok güzel görünüyor. Sukulentler. Kocaman. Şimdi benim balkonda var sukulent ama Antakya'daki evimde daha çok vardı. Tabii depremle birlikte evde yıkıldığı için
İstanbul'da mı daha çok da Antakya'da mı?
hmm, sukulent iki yerde de çok vardı ya. Vardı, bayağı vardı. Şimdi biraz annemin evinde var. Biraz oraya götürmeyi başarmıştım depremden önce. Yani hatta yok sonra Arsuz'daki eve aynen sonra götürmüştüm. Şimdi başka bir tane aklımın takıldığını göstereyim size. <gasps> Kocaman. Ya sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Bu altı euro arkadaşlar. Bu kocaman bebek sukulent altı euro. O kadar güzel. Müthiş. Müthiş. Diyebilecek bir şey yok. Müthiş. Müthiş. Bizimle mi? Değil mi? Eşim oradan kaşlarını kaldırıyor.
Da önce bir eşyalar alalım. Sonra sen zaten bitkilersin.
Ama bunun mini olsa yine olur ya. <gasps> Allah'ım. Balkonda bize oturacak yerin kalması gerekiyor. Sorun o. <laughs>
Yoksa sorun biz değiliz.
Sorun benim çiçek sevdam. Ay.
Neyse, Bonita her yere sıkışıyor. Biz sıkışamıyoruz.
Hepsi anom, anem, anemone. Ama şey, bu fantezi yazıyor. Onun üzerinde ne yazıyor?
Herbst Anemone Pink.
Pink mi yazıyor?
Anemone Japonica.
Japonica, bunda da fantezi yazıyor. Yani muhtemelen aynı ailedenler. Muhtemelen değil, kesin. Anemone. Anemone. <laughs> Evet. Ne yapalım? Aklımızda bırakalım. Çiçeğimizi alalım.
Senin aklında kalmaz o.
Al, o bir gün alınır eve, aynen öyle. Doğru. Ben de öyleyim. Aşkım şunlara bak. Bu ne? Bu nedir? Bu güzellik ne? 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 Bak, diğer renkleri de var. Evet. Bir Obi Market gezimizin sonuna geldik. Bugün sadece bir çiçekle çıkıyorum. Bu benim için büyük bir başarı. Ee, evde şeftalili kek yapmıştım. Şimdi eve gidip onu yeme zamanı. Acaba onunla biraz videoyu çeksem mi ya? Böyle göstersem nasıl? Belki de olabilir. Beni takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız bana çok yardımcı olur. Olabilirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.
Dostlar ben ne demiştim size? Aklında kalmaz demiştim değil mi?
Evet, ben aklımda kalmaz. Alırım.
Vallahi aldı.
Böyle bir şeyim yani. Bu çok güzeldi.
Hmm, yoruldum.
Yapamadım. Bırakamadım.
Vallahi aldı. Ben demiştim aklında kalmaz. Bak geliyor suçlu.
<laughs> Evet. Eve iki bebekle gidiyoruz.
Hadi kapat videoyu artık.
Tekrar mı?
Hmm, görüşürüz de.
Ama belki daha keki gösteririm.
Hmm, <laughs> daha demin kapatmıştım.
Evet, kapatmıştık ama belki dedim keki gösteririm. Ona göre bir bakalım.
Hadi bye.
Bye. Evet, eve geldik. Şeftali kekim şu şekilde. Bakalım. Kahvemi yaptım. Şimdi artık keyif saati ve keyif zamanı.